Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapchat verileri nasıl indirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Verileri indirme işlemi için Snapchat'e, e, Snapchat'in daha doğrusu e, support bölümünden verileri indir e, butonuna tıklamanız gerekiyor. Ya da verileri talep et butonuna tıklıyorsunuz. Kullanıcılar raporların hazırlandığına dair bir mail aldıktan sonra mail içerisinde yer alan bağlantı üzerinden Snapchat indirme alanına erişebilir. Ardından sitede yer alan indirme ekranından verilerinizi indirebilirsiniz. İndirilen veriler zip formatında olacaktır. Bu şekilde öncelikle iletişim formunu doldurarak Snapchat'te verilerinizi talep edebilir. Ardından size gönderilen mail linki ile bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.